Son dakika haberi. Rusya'nın Ukrayna'daki işgal girişimine SİHA'lar damga vurmaya devam ediyor. Son olarak Bayraktar T B iki SİHA'ların Rus konvoyunu vurma anına ilişkin görüntüler paylaşıldı. Ukrayna'nın görüntüleri paylaşırken yaptığı maşallah yorumu dikkat çekti.
О, кусок трасу немає. Вальнули.
Це що, бетер, да, чи що? Це бачу, вони колону КамАЗів їбали.
Ну, знаєш, чимось.
Та ти що, диви.
Диви, яка отдача.
Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı işgal hareketinden yeni haberler gelmeye devam ediyor. İşgal girişiminin dördüncü gününde Rus ordusu Harkov kentine girse de başkent Kiev çevresinde Ukrayna güçlerinin direnişi devam ediyor. Bölgede sık sık silah ve bomba sesleri yükselirken siyah görüntülerde servis ediliyor. SİHA'lar Rus konvoyunu vurdu. Son olarak Bayraktar T B iki SİHA'ların Herson bölgesinde Rus konvoyunu vurma anlarına ilişkin görüntüler paylaşıldı. Ukrayna görüntüleri maşallah notuyla paylaştı. Ukrayna'nın Türkiye Büyükelçiliği sosyal medya hesabından o anlara ilişkin görüntüleri yayınladı. Paylaşımda Ukrayna Genelkurmay Başkanı maşallah Bayraktar T B iki SİHA'larına ifadelerine yer verdi. Dün de paylaşım yapılmıştı. Ukrayna Hava Kuvvetleri de dün Bayraktar T B iki SİHA'ları kullanarak Herson şehrine giren Rus konvoyunun etkisiz hale getirildiğini duyurmuştu. Sizce Bayraktar T B ikiler Ukrayna savunmasına ne kattı? Görüşlerinizi yorum kısmında belirtiniz. Sağlıcakla kalın.